Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben Roblox'u çok sevdim. Arkadaşlar bir de Mad City oynuyorum şu an. Ben oynadım arkadaşlar, yani girdiğim oda şeyden daha iyi yani. V I P server'dan daha iyi bir yer çıktı. Arkadaşlar mesela banka açılıyor, bankaya koşuyoruz bütün şey millet ama kimse, hiç polis yok. Hiç süper hero falan yok. Ben de böyle kasılıyorum. Bugün yirmi rütbe olacağız arkadaşlar. Ama alttan bir polis geçti ama bir şey olmaz. O kadar da olur yani. Ya bir tane, bir tane olsun yani, çok da olmasın. Arkadaşlar şöyle geldim. Şöyle ha. Güzel. Kıralım arkadaşlar şöyle elmasları. Biraz oldu, bir tane elmas yer göstereyim ha. Buraya. Kırdım. Şöyle üç tane geldi. on beş tane de bitiyor diye biliyorum. on beş tane yapıp gideceğim buradan arkadaşlar. Çünkü polisler doluşuyor bura. Diyeceğim de. Ne oluyor lan? Dalın lan şuna. Ben ölmeyeyim de. Öldü zaten o da. Yani biz burada enayi değiliz yani. Elimiz armut toplanmıyor. Ne mi geldiler ya? Yok, gelmemişler. on beş taneden fazla yapılmıyor diye biliyorum. Bakın şöyle. Aynen yapılmıyor. O yapılıyormuş ama ben daha fazla alamam. Çünkü biraz da oynanırsak burada bizi yerler. Burada çok pro var bu oyunda. Şimdi ölebilirim. Tamam, ölmem. Şuraya da geçelim. Oyunda çok acayip fazla pro var. Lan lan öldüm lan. Aga be. Vay be, vay halimize be. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz, zaten şeyden başlıyoruz. Bizim base'ten başlıyoruz. Ben önceden Spiral'ı öldürüp aldığım için şeyini. Aslında arkadaşlar ta- taktik yaptım. Güzel bir taktik. Ben zaten Superhero falan öldüremiyorum. Çok zor öldürmesi. Vay be arkadaşlar, zaten en zorlandığım yani yer zaten orası. Ee, elmas yeri yani arkadaşlar, elmas yeri acayip zor bir yer. Yani oradan geçelim, geçmesine de arkadaşlar oraya doluşuyorlar polisler, superhero'lar doluşuyorlar ama öyle bir server'a girdim ki arkadaşlar.
Yani hiç şey yok arkadaşlar, yani herkes pro oynuyor. Ama yani bir, bir iki üç tane Spiro, bir, bir iki üç tane de polis var. Diğerlerinin hepsi arkadaşlar yani po şey polisten yanlışlıkla arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi arkadaşlar zaten hırsız. Ben de hırsızım. Bu oyunda zaten hırsız olmak en güçlü bir şey şey gösteriyor zaten size. Arkadaşlar en güçlüsünüz sizsiniz yani. Bence en güzel soygunlar falan da yapabiliyorsunuz. Şu an Spirilo'ların tam base'inin önünden geçiyorum. Ölmem inşallah. Şöyle gidiyorum ben. Arkadaşlar bir de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben ikinci yere gidip geliyorum arkadaşlar. İkinci yere gidelim. Arkadaşlar şu an gidiyorum. Buraya gideceğim. Şeye gideceğim. Hmm, şu şurası çok veriyordu. Şurası tam işaretlemin olduğu yer. Orada çok veriyordu zaten, birazdan so soyarlar. Ben oraya gidiyorum. Herkes doluşuyor oraya. Bakalım burada kaç kişi var. Yani kimse fazla kimse yok diyelim. Şimdi geçelim. Şimdi gidiyorum. Oha kırk iki mil. Oğlum oğlum söyleyemiyorum bile ya. Adam ne kasmış be. Onu bir tane polis öldürse var ya, her şey onun ya. Hemen polis öldürürse zaten şeyde başlıyorum. Ama polis beni öldürmediği için. Aha. Bunu alırız ya buraya. Aynen. Kardeşimizle alırız. Arkadaşlar böyle aldığım şey çok güzel. Yani aldığım ne, ne desem işte çok güzel bir şey. Ölmeyek ya burada da. Spor Hero gibi geçtim şöyle. Zaten Spiro'yu öldürüp aldım. Kardeşim alsın. Son bir tane kaldı, onu da alırız zaten. Aldım ben gelirim yani, hepsini alırım ben. Şimdi herkes gelmeye dolaşmaya başlar. Ama arkadaşlar bence fazla Super Hero gelmiyor çünkü ölüyorlar zaten direkt. Geldikleri gibi gidiyorlar. Atasözü gibi dedim. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü gibi dedim. Ne diyelim Allah aşkına ya. Ama geldikleri gibi ölüyorlar yani. Kaçışları yok. Arkadaşlar telefonla oynadığım için hiç kasmıyor. Ya kasıyor da az kasıyor dediğim gibi. Arkadaşlar ben de kendi yan hesabıma Sprout çıkardım. Onunla videosu gelecek en yakın zamanda. Sprout da yani mega kutudan açtım çıktı. Bayağı oldu ya, birkaç gün falan oldu. Gün dediğim hafta olmuştur, bir iki hafta.
Eğilelim şuradan, o kadar da değil. Buraya da geçeriz değil mi? O kadar noob değilim ben. Arkadaşlar yani nooblukla alakası yok şeyde. Noobluk. Ee, arkadaşlar mesela birisi, ben şu tuşa basıyorum. Tam basmıyor yani, böyle oluyor, anladım. Bakın böyle oluyor. Böyle vuruyor. Yani yanlışlıkla ölebiliyorum da. Ondan ben çok panik yapıyorum. Bilgisayarda hiç kasmıyor zaten. Ama zaten iyi bilgisayarda hiç kasmaz yani. Aha. Bir süper euro geldi, geç kaldınız kanka. Ben direkt aldım dört bini. Çok iyi bir server'a girdim resmen ya. Ah tamam. Kasıyor biraz. Heh, tamam. üç yüz tane geldi arkadaşlar. Şimdi bankaya gidelim. Banka tekrardan açılmış. Biz şu an bankaya gidiyoruz arkadaşlar hep birlikte. Hı, ünlü olacağım ya. Burada ünlü olmak çok zor. Çok zor. İyi değil, iyi değil. Arkadaşlar son bankaya soralım. Zaten iki yüz elli falan verir oradan da. İki, yani iki yüz elli şey verir. Nasıl desem. Yani X P verir. Zaten onda güzel bir şey, ben başarı istiyorum. yirmi bin olalım, bir tane bir şey verecek kesin zaten. Bakalım ne verecekmiş. Sonra bakarız arkadaşlar. Şimdi girelim şöyle. Bank hemen arkadaşlar bankayı soralım. Orada şeyde base'te konuşuruz. Diyelim. Uçmak çok güzel be. Burada da uçuluyor ya. Bunu kaldırmaları lazım aslında da. Kaldırmasınlar yani. Bak sonuçta. Bakları kim sevmez. Ki herkes, oyuncular hep sever yani. Hile oyuncuları desem, herkes desem sever yani. Tek hile sevmeyen oyuncular belki sever, belki istemez. Onlar da sevmezler. Uçmamızı da bitirelim şöyle. Arkadaşlar mesela onu diyorum ben yani. Şöyle konuşamıyorum bazenleri. Bakın arkadaşlar yani buraya bir tane süpürüle gelebilir mi? Hayvan kadar doluştuk yani. Gelse anasını ağlatırız zaten. Tamam.
Allah. <gasps> Oha, acayip gitti canım. Ben bundan bahsediyordum. Diyeceğim de kaç. Öldüm ben, öldüm. Yok abi, gittim ben. Need alması lazım onun. Alamazsa ben öldüm zaten. Abi gelmeyin. Video çekiyorum burada. Kaç lan kaç. Ölme sakın, ölme sakın. Sakın ölme. Düştüm ya. Allah cezanı versin ya. Ya Allah cezanı versin senin gibi şeyin ya. Beni buluyor ya. Her şey beni buluyor ya. Neyse, hem size şeyi gösteririm. Ee, manyak gerizekalı. Hem size taktiği de gösteririm. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle spirale basıyoruz. Bastığımız anda buraya atıyor. Biz zaten biliyorsunuz bunları da. Öyle arkadaşlar, ben flash seçiyorum çünkü hemen şeye gitmek için. Şimdi bunu alalım. Aldık. Şöyle arkadaşlar Prisoner yerine gidiyoruz yani. Daha doğrusu adı Prisoner değil yani. Hırsızların yani cezaevine gidiyoruz şimdi. Daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar buraya atlıyoruz. Enter'a biniyoruz işte. Şöyle uçuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şeye uçuyorsun. Burada helikopter daha hızlı gidiyor Flash'tan. Şimdi hemen tam arkadaşlar şu piramidi görüyor musunuz? Piramidi geçiyorsunuz arkasına. Yani arkasına dedim. Şu yola, şu uzun yolu, yani uzun yol dedim de bu gölü takip ediyorsunuz arkadaşlar. Zaten o denizden geliyor. Şimdi arkadaşlar tam geldik buraya. Bitti mesela, bitti. Oradan düz gidiyorsunuz ve burada. Burası işte arkadaşlar. Tam burası. Bilebilirsiniz yani, çok kolay bir şey. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım? Hemen kaçmak istesem şimdi ben bunu buraya koyarım. Sonra kaçarım. Ama ben böyle bir şey yapmayacağım için şuraya ben iniyorum. Yoksa hemen atlayarak inelim. Bakın. Kristal düşmesi lazım diyeceğim de bununla birlikte düştüm ya. Ya çık şuradan. Çık. Çık. Aman. Ya oğlum ya. Lan çıksana. Küfür edeceğim şimdi ha.
Neyse ya, çıktık. Çıkamadık ya iki saattir. Ya oyun bug'a girdi. Keşke atlamasaydım. <laughs> Allah'ım ya. Ben bunu düzelteceğim, geliyorum ya. Düzelttim durumu. Yani saçma sapan bir şey oldu az önce. Allah'tan durumu düzelttik. Şimdi buraya yapacağız. Tam bura. Siz istediğiniz yere düşürebilirsiniz. Ben buraya düşürüyorum. Reset diyorsunuz ve çıkmadı. Çünkü arkadaşlar server değişmeniz lazım. Çıktı pardon. Yani arkadaşlar tek bir kere çıkartmanız lazım, yoksa çıkmıyor başka. Yoksa server değiştirip tekrar yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yaptık bunu mesela, koyduk oraya. Kristal yok olmuyor. Hiçbir şekilde yok olmuyor. Birisi gelip alana kadar yok olmuyor. Şimdi çıkacağız şimdi. Açılsın. Demir parmaklıklar açılsın. Kaçacağız buradan. Şimdi zaten yeni güncelleme geldiğini biliyorsunuz. Şimdi buraya gelelim. Ana, yine buradaymış ya. Abi şu valla polislerim anasını avradını ya. Neyse onu takip ediyor. Ben buradan çıkarım. Şimdi arkadaşlar onu takip ettiği için hemen alıp gideceğiz. Bakın şimdi. Bakın. Ya yasaklı bölgeye girdiniz. Yani yasaklı bölgeye girdik şu an. Yani polis gelse sizi yakalayabilir. Hadi be hadi. Açtım. Has be. Abi yapamıyorum ya. Ağzına sıçayım seni ya. Neyse arkadaşlar başka şekilde de kaçabiliyoruz. Birazdan başka şekilde kaçalım. Hey ağzına sıçayım ya. Şimdi başka şekilde kaçacağız. Bu adamlar nereden kaçıyor? Havalandırmadan kaçıyorlar. Ne kadar mantıklı. Bak bizi buradan çıkart. Ama benim aldığım şey mi almış acaba? İnşallah almamıştır. Pet olması ettik. Şöyle gidelim. Oradan zaten izin vermiyorlar. Gördüğünüz gibi. Biz buradan kaçacağız. Şuradan. Şimdi arkadaşlar nasıl kaçacağız? Elimizi şeyle vurup kaçacağız. Öyle çok kolay kaçılıyor zaten. Oradan daha kolay kaçılıyor yani. Boş server'a girseniz. Böyle açıp da kaçabilirsiniz ama burada bir sürü adam olduğu için kaçamazsınız. Şimdi buradan olmuyor. Burayı açalım kaçacağız, bakın şimdi izleyin. Ya iki saat buna mı uğraşacağım? Az olsaydı daha kaçardım. Buradan olmuyor demek ki. Hani kim görecek ya?
Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Yukarıya çıkıyorsunuz. Abi be. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Ya abi şimdi sen mi geldin ya? Abi bu nasıl bir server? Şimdi çıkacağım serverdan ya. Mehmet City oynattırmıyorlar bize. Zaten geldik, burası zaten. Şöyle bir şey alacağız buradan. Para kazanabiliyorsunuz böyle alıp. İsterseniz de kaçabiliyorsunuz. Bence kaçmanız daha mantıklı. Bilmiyorum, burası mıydı ya? Ya burası değil ya oğlum. Her şeyi unutuyorum. Elmasçıya gitsem şimdi elmasçıya ölürüm. Ben kaç, kaçmaya çalışıyorum iki saattir. Şimdi nereden kaçacağız biz onu hesaplayalım. Yani kaç dakika olmuş anlatayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben kaçma yöntemini yapacağım da herkes gitmesini bekliyorum. Nereden kaçacağımıza bakmam, bakacağım da unuttum nereden kaçacağımızı. Ben hep oradan kaçtığım için. Şimdi nereden kaçacağız? Ya ben böyle işin... Tamam ya tamam, şuradan kaçalım direkt. Ama adam buraya bekliyor zaten. Buradan kaçamayız. Bu bölgeden kaçamayacağız büyük ihtimal. Buradan da kaçamayacağız. Buradan ka- belki kaçabilir, kaçabilme şansımız var. Evet burasıydı galiba. Aynen. Aynen bura bura bura. Kola kola kola. <laughs> Böyle bir şey görmüştüm. Şuradan kaçmaya deneyeceğim. Bu bok bak kalkmamışsa kaçmayı deneyeceğim. Her gün ben burada kaçtığım için. Ama değişmemiş bir şey. Ya da değişti, ben anlamadım. Dur elim heh, şöyle. Bakman lazım senin telefonu. Telefonuna bak. Telefonla bakmıyor ki. Ha. Olmadı, dur bir dakika. Abi benim karakterim ya. Neyse arkadaşlar buradan kaçılmıyor zaten. Şöyle basalım. Biz şeyden kaçacağız. Ya burada değil Allah aşkına, nereye ya bura? Koymuşlar ama nereye koymuşlar? Bura bir de, burada bir yerdeydi. Heh buraya. Bura mı lan? Bura galiba hani. Abi şimdi burada bunu bekliyor. Ben nasıl kaçacağım buradan ya? An cezası yerden nasıl kaçacağım ben? Kaçılmıyor ki buradan. Kaçılma şansı yok burada yani. Kaçılmıyor. Anladınız mı? Öyle bir yer yapmışlar ki. Mal, malsın ya sen. Sen tam bir malsın.
beş oldu, gidiyor mu lan? Merak ettim. Gidecek mi? Lan kastı şu an. Ana! Arkadaşlar bug yaptım şu an. Bug oldu şu an. Çok pis bug oldu. Bakın arkadaşlar böyle yapıyorsunuz bug'ı. Bug'ın kralını bulduk. Bug'ın kralını bulduk arkadaşlar. Ben bu bug'ı şimdi gördüm yani. Şimdi yapıyorum. Böyle bug yaptık şu an. altmış beşe düştü. altmış beşe düştü. Düştü. Ne oldu yani? Anlamadım şu an hiçbir şey. Benim şey de orada kaldı ya. Neyse oğlum bu geri yaptırıyor ya. Ben buradan alıp kaçacağım ya. Şunları toplayayım kaçacağım. Az önce iyi bug yaptık. Tek bir kere oluyor galiba bu. Siz de yapın. Kolay. Hep kolay mı? Lockpick. Look me in the eye. Tell me what you see. <laughs> Wherever it dies. Estağfurullah, şarkı söylettirmiyor lan bize yani. O derece kötü bir yer. Unuttum nereden kaçacağımı da. Kaçılmıyor oğlum burada ya. Ah şuna şuna. Sıkı sıkı. Ağzıma şey dolandı ya. Hiç çıkmıyor ağzımdan. Sıkı sıkı sıkı. Çıkartamıyorum. Böyle diyor ya, sıkı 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 sıkı. Kule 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 kule. Ağzımdan çıkmıyor. Kim ya, kim yapmışsa ellerine koluma sağlık. Look me in the eyes, tell me what you see. Ay sapık mısınız ya? Orada bekliyorlar anasını avradını ya. Ay ben boş, boş bir server'a gireceğim ya. Ama diğer iki bölümde gireriz boş bir server'a. Zaten diğer iki bölümde tabii ki de boş bir server'a gireceğiz.
Beni gör, beni. Açtım. Aç. Run. Ka- kaçmıyorum ki mal ya. Şimdi bunları oyalasın bunlar. Ben şuradan tıyayım. Aynen tıyayım ben şimdi buradan tıyıyorum. E şimdi tıyayım ya. İki saattir kaçamıyorum buradan. Bu nasıl bir yer anasını avradını ya. Öldüm bittim ya. İnşallah kristal kimse almamıştır. Ya alsa bile zaten boş bir server'a gireceğim yani. Almamıştır. A a arkadaşlar almışsa bile bitireceğim videoyu. Almamışsa bitirmeyeceğim hadi. Hadi bakalım sizin şansınıza kalmış bir şey. Hadi ne çıkıyor ne geliyor, almışlar mı? Evet almışlar. Bakın yok. Anasını avradını ya. İki saat beklersin tabi alırlar ya. Neyse gitmiş. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz zaten. Alsak bile zaten bitirecektim videoyu çünkü çok uzun oldu. Arkadaşlar yeni videoda görüşürüz arkadaşlar. Yine Mad City istiyorsanız arkadaşlar bu video on like geçse atacağım arkadaşlar yeni videosuna. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolar istiyorsanız takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.